Haftalık burç yorumlarımız 2 Mart 8 Mart arası sevgili boğalarla devam ediyoruz. Sevgili boğalar, siz bir Venüs insanısınız. Güzellikler çok önemli, varlık önemli, sağlamcısınız, mantıklısınız ve yapacağınız her işte birazcık analiz yeteneğinizle doğruyu yanlışı sapmaları çok iyi yaparsınız. Hani matematiksel bir zekanız var ama matematiği sevmeniz de gerek yok. Yani matematikçi olmanız da gerekmiyor. Boğalar doğuştan zaten ne iş yaparlarsa yapsınlar. İster sanatçı olsunlar, ister mimar, ister doktor, ister kapıcı, ister temizlikçi. Beyinleri biraz matematiksel çalışır. Bu da onların zaten toprak burcu olduğunu ve emin adımları ya da sağlam adımlarla ilerlemeleri için gerekli donanıma sahiptirler. Bu da bir doğuştan burç yeteneği tabii ki. Pazartesi, salı ve çarşamba sevgili boğalar biraz parasal konular çok önemli olacak. Çünkü ay sizin para evinizden önce kariyer, tepe evinizde, 12. evinizde, başucunuzda. Yani düşünüyorsunuz bazı şeyleri ve ikizi para evinizdeki enerjinizi doğru kullanmak istiyorsunuz. Çünkü ay ikizlerdeyken yönetici gezegeniniz 12. evinizin, tepe başucu evinizin gezegeni Mars kariyer evinizde, 9. evinizde. Yani bunları toparlamak gerekirse şöyle bir durum var. Yolculuklar çok önemli. Yapacağınız işler çok önemli. Başucu eviniz, tepe evinizdeki 12. evinizin yöneticisi Mars Oğlak'ta ilerliyor. Tabii ki para evinizdeki ay ikizlerle birlikte güzel bir kombinasyon sağlıyor. Yolculuklar için, yapacağınız işler için para harcamak istiyorsunuz veya belli bir bütçe ayırmak istiyorsunuz veya işle ilgili bir şey yapmak istiyorsunuz ve bundan daha iyi bir rakamlarla ilgili paranızın mevlasını yükseltmek istiyorsunuz. Çok haklısınız bu konuda. İkizler size aynı anda birkaç yerden para kazanmanızı sağlayabilir. Biraz kafanız dağınık çünkü ay ikizlerde dediğim gibi toparlamanızı biraz engeller. Aynı anda birkaç şey düşünmekten zihinsel bir dağınıklık ve dalgınlık da yaşayabilirsiniz. Boğalar bunu çok sevmezler. Boğalar genellikle sonun ne olacak, işin sonu ne olması gerekiyor? Sonuç odaklı insanlar oldukları için ayın İkizler Burcu'nda olması parasal konularla ilgili kafanızın dağılmasına neden olsa da pazartesi, salı ve çarşamba iyi şeyler düşünmeye çalışacaksınız. Bazı alışveriş yapmak isteyeceksiniz. Bazı şeyleri alırken biraz ince düşünmeye, biraz kararsızlıklar da yaşayacaksınız. Bazı konular askıda kalabilir.
Ama beklentiler var. Yollardan istediğiniz beklentiler, kendinizle ilgili değişimler, bazı işi uzaklarla ilgili yabancı ülkeler ya da başka şehirlerle ilgili takıldığınız konular var. O konuları halletmeniz gerekiyor. O konularda biraz çaba sarf etmeniz, mücadele vermeniz gerekiyor. Siz de farkındasınız bu mücadelenin geleceği noktaları. Perşembe ve Cuma Ay Yengeç Burcu'na geçiyor. Boğalarla daha iyi bir senkron oluşturuyor. Ay çünkü Yengeç'te erildir, anaçtır, çevresine çok yardım eder, sarıp sahiplenicidir. Boğanın da temel özelliklerinden biri budur. Ay ile birlikte çok iyi bir senkron oluşturuyor Perşembe ve Cuma. Artı Perşembe günü Venüs, yani Boğanın yöneticisi Venüs özellikle Boğa burcuna size geçiyor. Yani siz artık daha bir rahatlamış oluyorsunuz kendinize. Çünkü uzun süredir Venüs Koç burcundaydı. Haftanın bu ilk gelen günlerinde pazartesi, salı biraz kafanız karışıktı. Artık bu Venüs sizi iyice içselliğinizi oymuştu sizi, derinleştirmişti, konuşacağım, düşüneceğim, düşüneceğim diye. Şimdi artık Venüs'ün burcunuza geçmesiyle daha bir rahatlamış olacaksınız. Özellikle de tabii ki ayın da Perşembe ve Cuma Yengeç burcunda olması, aynı zamanda Venüs'ün de Boğa burcuna geçmesiyle burcunuza böyle bir rahatlık gelecek size. Hani istiyorsunuz ki artık istekleriniz olsun, çevrenizdeki ilişkiler daha ılımlı yürüsün, konforunuz yerine gelsin ve kendi varlığınızı çok daha güzel ifade edebilmeyi düşünüyorsanız en güzel günlerinizden biri başlıyor Perşembeden sonra. Cumartesi ve Pazar Ay Aslan Burcu'na geçmesiyle biraz gergin olabilirsiniz. Sabit iki burçta Aslan, Venüs'le Ay biraz kare yapıyor. Ailenize bazı konuları anlatmakta, düşüncelerinizi karşınızdaki insana anlatmakta zorlanabilirsiniz. Aile üzerinde yapacağınız işlerde ya siz tepkisel olabilirsiniz ya da çevrenizdeki kişiler bu konuda aile bireyleri tepki gösterebilir. Ailenizle ilgili bir karışıklık söz konusu ama siz bunlara aldırmayacaksınız çünkü hakimiyet kurma içgüdünüz çok kuvvetli. Çevrenizde de bu konuda asla söz söyletmeyeceksiniz. Ben bilirim, ben yaparım duygusu içinde olacaksınız. Evet, çok ilginç bir hafta sevgili boğalar. Keyfini sürün, çok takılmayın. Nasıl olsa her şey değişiyor. Bu haftanın da değişimleri böyle olacak diyoruz. Sizleri seviyoruz.